İşittik. Ne buyuruyorlar? Ee, Hazreti Gavs'ımızdan naklen büyüğümüz ezberletti bize elhamdülillah. Bir insan sabahleyin evinden çıkarken şöyle bir niyet alsa, bu niyetin hepsi yani yarım dakikada olur. Elbisesini giyerken olur, evden çıkarken olur. Ya Rabbi, ben senin rızan için çalışmaya gidiyorum. Çünkü çalışmayı sen bana emretmişsin. Allah emredince farz oluyor. Bir erkeğin nefsinin ve ailesinin maişetini temin için çalışmaya gitmesi farzdır.
Çalışma kısmı farz.
Farzdır.
Evet.
Şimdi bu insan bu niyetle evinden çıksa ve işte on iki saat sürsün, on iki saat sonra da evine gelse, bu niyetle gittiği için, Allah'ın emrini yerine getirmek niyetiyle gittiği için, hatta büyüğümüzün izahatının içinde şu da vardır. Rızık sana ait ya Rabbi, benim bir rızık endişem yok. Yani kendimin ve çocuklarımın rızkıyla ilgili bir endişem yok. Onu sen tekeffül etmişsin. Ama sen bana emretmişsin. Ben o üzerimdeki çalışma vecibesini yerine getirmeye, o vecibeyi üzerimden kaldırmaya gidiyorum diye niyet etsin. Eve girdiği ana kadar ki bütün vakti, başka da hatırlamasa da olur, ibadet yazılır ve sevap alır. Şimdi dolayısıyla